Kutupsal Koordinatlar Test Soruları beş. Bu videomuzda kutupsal koordinatlar konusuna ait bir test sorusunun çözümünü yapacağız. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki integrallerden hangisi r eşittir dört sin theta çemberinin içinde ve r eşittir kosekant theta doğrusunun üzerinde kalan bölgenin alanını verir? Öncelikle bir çizmeye başlayalım. Bunların çember ve doğru olduğunu söyleyerek işimizi oldukça aslında kolaylaştırmış. Öncelikle bu çemberin nasıl bir çember olduğuna gelelim. R eşittir A çarpı sin tetalar. Bu A'nın yarısı bizim merkezimizin koordinatını ve aynı zamanda yarıçap uzunluğumuzu gösterecek. Sin teta olduğu zaman y ekseni üzerindedir merkezimiz. sıfıra A bölü iki. Cos teta olduğu zaman x ekseni üzerindedir. Merkezi A bölü ikiye sıfır olur o durumda. Bizimkisi burada şöyle olacak. A bölü ikiye sıfır, sıfır A bölü iki merkez olacak. Yarıçapımız da bu şekilde A bölü iki şeklinde olacak. Tabii bu şekilde ezber formülü kullanmayacağım diyenler çıkabilir. O zaman onların yapacağı şey buradakinin nasıl bir çember olduğunu belirlemek için R x kare artı y karedir kök içinde. X R cos teta'dır. Y R sin teta'dır. Bunları götürüp burada yerlerine yazarız. R karekök içinde x kare artı y kare. Burada dördümüz var. Sin teta yerine de y bölü r yazacağız. Yani y bölü r dediğimiz şey bu. Karekök içinde x kare artı y kare. Bu x kare artı y kare ile karşı tarafı çarparsak kök ortadan kalkar. X kare artı y kare eşittir dört y olur. Bu dört y'yi bu tarafa alırsak x kare artı y kare eksi dört y eşittir sıfır. Burada eksi dört y olduğu için her iki tarafa dört eklersek x kare artı y kare eksi dört y artı dört eşittir. Neden dört ekliyoruz? Burası y eksi ikinin karesi olsun diye. X kare artı y eksi ikinin karesi eşittir dört. Burada ben niye a bölü iki demişim? Zaten a'mızın dört olduğunu görüyoruz. iki deyip yazacaktık orada. Şu an bir an bakınca orada kafam ona gitti. Merkez sıfıra iki. Yarıçap ise iki. Yani biz bu şekilde r eşittir dört sin theta gördüğümüzde ha, a sin theta bu. Merkez sıfıra iki. Bunun yarısı. Yarıçapta bunun yarısının değeri iki. Bu negatif olursa sıfıra eksi, yarıçapı tabii ki her zaman pozitif söyleyeceğiz. Şu çemberi doğru düzgün çizelim.
Merkezi sıfıra iki, yarıçapı iki olan çemberimiz. sıfıra iki ise yarıçapta iki ise şöyle dördün olduğu yerden bir de orijinden geçen çok da mükemmel olmasa da bir çember çizdik. Şimdi gelelim bunun bir doğru olduğunu söylemiş. Bunu yaparken ise direkt bunları bir kullanmak gerekir. R yerine şunu bir yazalım. Karekök içinde x kare artı y kare. Kosekant bir bölü sinüs teta'dır. Sinüs teta yerine y bölü r yazacağız. Yani bunun yerine y bölü karekök içinde x kare artı y kare. Bu alttaki ile bu karşıdakini çarpacak olursak karekök içinde x kare artı y kare çarpı y bölü karekök içinde x kare artı y kare eşittir bir olur. Bunu bu tarafa komple çarpı olarak geçirdik alttakini. Bunlar birbirini götürüyor ve y eşittir bir doğrusu geliyor. İşte kastettiği bu doğrusunun üzerinde y eşittir bir doğrusu nerededir? Burada. Bu doğrunun üzerinde bu çemberin içinde kalan bölgenin alanı. Aradığımız yer burası. Şimdi bizim buradaki tek derdimiz buradaki bütün alan çemberin içinde kalıyor da nereden nereye kadar bizi ilgilendiren kısma bir gelelim. Şimdi burada nasıl bir gidişatımız olacak? Şuradaki açıya ihtiyacımız var. Şu açıdan başlayacak. Şu açıya kadar devam edecek. Biz bu bir ile buradaki açıları belirlememiz lazım. Aslında uzunluklar belli zaten. Şurasının uzunluğu bir. Şurasının uzunluğu iki. Şuradan şöyle gidelim. Orasının uzunluğu iki. Burası doksan. Bu tarafa bir kaldı. Burası otuz derece olur. Burası altmış derece. Burası altmış derece olduğu zaman burası zaten altmış, altmış, altmış oluyormuş. Boşu boşuna yorduk kendimizi. Burası altmış derece oluyor. Bu tarafta yine aynı şekilde burayı birleştirirsek bunun uzunluğu iki, buranın uzunluğu da iki zaten. altmış, altmış, altmış yine gelecek buradan da. Yani bizim buradaki açının bulunduğu yer başlangıç yerimiz. Burası altmış derece ise burası otuz derecedir. otuz dereceden sonra başlayacağız. Pi bölü altıdan başlayacağız. Sonra buradan yüz yirmi ilerliyoruz. yüz elliye kadar geleceğiz. Şurada da otuz kalacak. Yani burada yüz elli dereceye kadar geleceğiz. yüz elli derecede beş pi bölü altıdır. yüz seksen bölü altı otuz, beş ile çarparsak yüz elli. Yani Bizim formülümüzü de hatırlayacak olursak bir bölü iki alfadan beta'ya, alfa birden alfa ikiye de diyebiliriz. R kare d theta bizim alan formülümüzdür. Yazalım. bir bölü iki çarpı pi bölü altıdan beş pi bölü altıya kadar gideceğiz. Pi bölü altıdan beş pi bölü altıya kadar. Buradan zaten birçok şık eleniyor. Bu olamaz. Pi bölü altıdan beş pi bölü altıya bu olamaz. Bu da olamaz. Gerçi pi bölü altıdan pi bölü ikiye gidip çıkan sonucu iki ile çarpmış olabilir. Şunu elemek için erken davranmamak lazım. Orada bu taraftaki bölgeyle bu taraftaki bölge simetrik. Şimdi burada nasıl bir hareket tarzı içinde olacağız? Çemberin içinde kalıyoruz. Bunun da üstünde olacağız. Çemberin denkleminden bizim buradaki doğrunun denklemini çıkartırsak bize bu aradaki alanı verir. Çemberin denklemi burada dört sin theta. Onun karesini alıyoruz. dört sin teta'nın karesini alıyoruz. Eksi normalde e, bu yaptığımız işlem nereden nereye kadar bulmuş oldu? Pi bölü altıdan beş pi bölü altıya kadar. Şu yazdığım integralin neyi bulduğunu göstereceğim. Bu integralde fazlalık yerlerimiz var. Pembeyle olmaz, maviyle gösterelim. Şu yazdığımız integral sadece şöyle d theta deyip kapatayım şunu. Şuraları da içine alır. Yani şuradan başlıyor şuraya kadar bu çemberin içinde kalan bütün her yer var burada. Şimdi bizim şu doğrunun altında kalan yerleri çıkartmamız lazım. Yani pi bölü altıdan beş pi bölü altıya kadar bu doğrunun denklemiyle çıkarttığımızda da şurayı çıkartmamız gerekiyor. Onu da şöyle eksi yine pi bölü altıdan beş pi bölü altıya. Bu sefer buradaki doğrunun karesini alacağız. Kosekant teta'nın karesi d theta. Bunun da başında bir bölü iki var tabii ki. Burası ise bize pi bölü altıdan beş pi bölü altıya kadar bu doğruyla arada kalan bu üçgensel bölgenin alanını veriyor burası. İşte bu ikisinin çıkartıldığı şık bizim cevabımız olacak. Biraz kötü görselleri çizdim yaptım ama neyse. bir bölü iki parantezini alıp bu iki integrali birleştirelim. bir bölü iki parantezinde pi bölü altıdan beş pi bölü altıya. Bunun karesini alırsak on altı sin kare teta'dan. Bunun karesini alırsak eksi E, kosekant kare teta d teta bize sadece bu üst tarafın alanını vermiş oluyor. Şu bölüm buradan itibaren çemberin içinde kalan her şeyi. Şu bölüm şurayı verdiği için ondan onu çıkarttığımızda aradığımız yer kalmış oluyor. Hangi cevap bu? on altı sin kare teta, kosekant kare teta. Cevabımız B şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.